Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Altıneller Okullarından biyoloji öğretmeni Kemal Uzel. Bugün sizlere fotosentez ve kemosentezin ikinci kısmından bahsedeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz e, geçen kısımda ışıklı evreyi bir özetlemiştik arkadaşlar. Yine özetleyelim hemen. Işıklı evrenin özetine baktığımız zaman ışıklı evre reaksiyonları Grana'da, kloroplastın grana e, evresinde, yerinde görülürken aynı zamanda suyun fotolizi olur ve açığa oksijen çıkartırken, çıkartırken ve bir de A T P ve N A D P H sentezi yapar. Bu şekilde ışıklı evre biter. Ben burada fotosentezde suyun görevlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu önemli burada. Işıklı evre reaksiyonunda, ışıklı evre reaksiyonunda arkadaşlar suyun fotolizi olur. Suyun fotolizi meydana gelir. Ö S Y M geçmiş zamanlarda bununla ilgili bir soru sordu. Şu şekilde yapacağız. Suyu biz parçalarsak iki tane hidrojen, bir tane elektron ve bir de arkadaşlar açığa oksijen çıkartıyoruz. Oksijen, oksijen arkadaşlar geliyor. Nereye veriliyor? Atmosfere veriliyor. Buradan hidrojen geliyor arkadaşlar. N A D P H'ın kaynağını oluştururken ve burada bir indirgenme olayı oluyor. Ve elektron da gelir E T S'nin elektron kaynağını oluşturur ve bu şekilde suyun fotolizi gerçekleştirilmiş olur. Devam edelim. Bir sorumuz var, buna bakalım gençler. Bir bitkiye suyun oksijeni, suyun hidrojeni ve klorofilin hidrojeni işaretlenerek verilirse bu bitkinin ışıktan bağımsız evrede ürettiği glikozun yapısında işaretli moleküle rastlanması beklenir diyor. Şimdi glikozun yapısında ne var? Karbon, hidrojen ve arkadaşlar oksijen var. Burada suyun oksijeni nereye veriyor? Atmosfere veriliyor arkadaşlar. Fakat suyun hidrojeni gelir, besindeki yapıya katılır ama bunun bir önemi yoktur. O yüzden cevabımız yalnız arkadaşlar iki olarak ifade edilir. Şimdi evet, bir de Ö S Y M sorumuza bakalım. Burada fotosentezin ışık reaksiyonları kapsamına girmez. Yani karanlık evreyi bize soruyor arkadaşlar. Karanlık evreyi soruyor. Karanlık evrede ne olur? Karanlık evrede hemen cevaba bakıyoruz. Ribuloz difosfatın karbondioksitle birleşmesi arkadaşlar. Cevabımız Edirne oluyor. Karanlık evreyi soruyorsa abi düşünün. Karbondioksit düşünmemiz lazım burada. Ee, aynı zamanda besin düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada A T P, N A D P H harcanıyor arkadaşlar. Ve bir de ribuloz dediğimiz Ribuloz dediğimiz arkadaşlar. İşte nedir bu? R M P olabilir. R D F olabilir. Ribuloz monofosfat, ribuloz difosfat. Bunları gördüğünüzde burası bize karanlık evreyi veriyor. Karbondioksit, besin, ribulozlar yani rubisko enzimi ve bir de arkadaşlar A T P ile N A D P H harcanıyorsa burası karanlık evredir diyoruz arkadaşlar. Yine Ö S Y M sorusuna bakalım. Burada e, bir cisim gelen ışınları geçirebilir, yansıtabilir ve soğurabilir. Bitkilerin güneşten gelen ışık enerjisinden fotosentezde yararlanabilmesi için bu olayların hangileri gerçekleştirmesi gerekir diyor. Eğer fotosentezde biz ışıktan faydalanmak istiyorsak ışığı ne yapmamız lazım? Emmemiz lazım. Absorbe etmemiz lazım. Yani ışığı arkadaşlar soğurmamız lazım. Ve bu şekilde ne yapabiliyoruz? Biz bundan faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Fotosentezde elektronun temel kaynağı sudur. Zaten gösterdik. Fotosentezde elektron kaynağı olarak su ve klorofil görev alır. Fotosentezde üretilen A T P molekülleri fotosentezde kullanılıyor. Başka bir yere gitmiyor arkadaşlar. Ve enzimler genellikle ışıktan bağımsız evrede kullanılıyor arkadaşlar. Ee, ve karanlık evrede kullanılıyor. Çünkü karanlık evrede enzimler görev aldığından dolayı e, yüksek sıcaklıkta enzimin yapısı ne yapıyor? Bozulmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim e, konumuzla. Evet. Şimdi geldik fotosistemlerin yapısı. Fotosistemler arkadaşlar, fotosistem protein, pigment içeren bir yapı ve bu ikiye ayrılıyor. Tepkime merkezi, anten kompleksi olarak iki şekilde inceleniyor. Tepkime merkezinde klorofil A ve ilk elektron alıcı bulunuyor. Anten kompleksinde ise karotenoidler yani karotenler var ve aynı zamanda bol miktarda klorofil bulunuyor. Karoten, ksantofil ve likopin bunlar karotenoid olarak ifade ediliyor. Karoten turuncu demektir. Ksantofil sarı demektir. Likopin ise kırmızıyı ifade ediyor. Biz yazalım bunları arkadaşlar. Karoten turuncu, havuçta bulunuyor. Ksantofil sarı demektir. Sarı rengi ifade eder arkadaşlar. Bunlar hep pigmenttir. Limonda bulunur. Likopin ise kırmızıyı ifade eder. Domateste bulunuyor arkadaşlar. Bunlar hep bir karotenoiddir. Ve bitkilerde renk pigmenti olarak görev alır. Anten kompleksi bir çanak gibi görev yaparak ne yapıyor? Işığı topluyor ve tepkime merkezine ışığı gönderiyor. Karotenoidler ise ışığı absorbe ediyor ve aynı zamanda fotosentezin hızını artırarak fotosenteze yardımcı oluyor arkadaşlar. Ve fotosistemleri biz ikiye ayıracağız. Fotosistem bir, fotosistem iki diye arkadaşlar ayıracağız. Şimdi baktığımız zaman anten kompleksi ışığı alıyor arkadaşlar, ışığı emiyor ve bunu tepkime merkezine yani reaksiyon merkezine gönderiyor.
Klorofile bakalım şimdi. Klorofilin yapısında C H O N ve magnezyum, yani karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyum bulunuyor. Klorofil ışığı absorbe eder, soğurur, emer. Klorofil fotosentezde kullanılır ama harcanmaz. Klorofil tüketilmez arkadaşlar. Tekrar tekrar ne yapılabilir? Kullanılabilir. Şunu söylemek istiyorum. Klorofilin yapısında, klorofilin yapısında arkadaşlar ne var? Karbon var, hidrojen var, oksijen var, azot var ve magnezyum var. Magnezyum temel elementtir arkadaşlar. Merkezdedir. Merkezde magnezyum var. Bir de şunu söyleyeceğim. Demir elementi. Şimdi demir elementi klorofilin yapısında bulunmaz. Klorofilin yapısında yok. Bulunmuyor. Fakat, fakat arkadaşlar klorofilin sentezi için klorofilin sentezi için katalizör görevi yapar. Katalizör görevi yapar. Yani demir yapıda bulunmuyor ama sentezinde görevli bir elementtir diyoruz arkadaşlar. Evet, burada bakalım sorumuza. Fotosentezde suyun kullanıldığını kanıtlar diyor. Sudan bahsediyorsak arkadaşlar neye bakacağız? Oksijene bakacağız. Oksijeni atmosfere verdiyse bu suyun olduğunu bize kanıtlıyor. Yani oksijenin arkadaşlar üretilmesi, glikoz sentezlenmesi, N A D P H, karbondioksit, cevabımız arkadaşlar ne oluyor? bir olmuş oluyor. Yalnız bir diyoruz. Şunları geçelim. Heh. Klorofil molekülü içinde hangisi yanlıştır diyor. Işığı absorbe eder, doğru. Yapısında C H O N magnezyum bulunur diyor, doğru. Fotosentezde kullanılır ama harcanmaz diyor, doğru. Bütün fotosentetik canlılarda kloroplast demiş. Bu arkadaşlar yanlıştır. Eğer canlı prokaryotsa bu sitoplazmada bulunduğunu ifade ediyor arkadaşlar bizim için. Evet. Şuralara geçiyoruz. Evet. Bağımsız evre reaksiyonları. Karbon tutma, karanlık evre diyoruz. Karanlık evre reaksiyonları kloroplastın stromasında meydana geliyor. Işık doğrudan görev almıyor. Fakat arkadaşlar gündüz gerçekleşiyor ve ışıklı evreden sonra gerçekleşiyor. Karanlık evrede kullanılan A T P ve N A D P H molekülleri ışıklı evreden karşılanıyor. Yani hem ışıklı hem de ışıktan bağımsız evre gündüz gerçekleşiyor. Bu evrede karbondioksit kullanılıyor ve organik besin sentezlenirken A T P ile N A D P H burada harcanıyor, kullanılıyor arkadaşlar. Ve amacımız glikoz, yani besin sentezlemek.
Ve aynı zamanda amino asit, azotlu organik baz, yağ asidi, gliserol sentezi de gerçekleşmiş oluyor. Özetine bakalım hemen. Karanlık evre stromada gerçekleşiyor arkadaşlar. A T P ile N A D P H'ı harcıyor. Karbondioksiti alıp besin sentezlediğinde karanlık evre gerçekleşmiş oluyor. Aynı zamanda ribulozları da eklemiş oluyoruz. İkisini karşılaştırmışız arkadaşlar. Şimdi ona bakalım. Işıklı evre bazı olayları kloroplastın tilakoid zarında gerçekleşir. Yani granasında. E T S su ve ışık kullanılır. N A D P indirgenir. Oksijen, A T P ve N A D P H ne yapıyor? Üretiliyor. Işıktan bağımsız da ise stromada oluyor arkadaşlar. Karbondioksit, A T P ve N A D P H kullanılıyor. N A D P H yükseltgeniyor. Glikoz gibi organik besinler sentezlenmiş oluyor. İkisi de gündüz gerçekleşiyor. Bu da gündüz gerçekleşir arkadaşlar. Bunda ışık doğrudan, bunda ışık dolaylı olarak görev alıyor. Burada. Burada E T S yazmış, evet E T S burada da var arkadaşlar. Burada arkadaşlar önemli mevzu Rubisco enzimi. Bakın yani ribuloz difosfat ya da ribuloz monofosfat dediğimiz yapılar burada kullanılmış oluyor bağımsız evrede arkadaşlar. Burada bir de şöyle bir kısım var arkadaşlar bizde. Fotosentezde kuru ağırlık artar. Fakat solunumda ise kuru ağırlık azalıyor. Niye? Fotosentezde besin sentezlendiği için kuru ağırlık artıyor. Solunumda ise azalmış oluyor. Tohumun çimlenmesi olurken tohum solunum yapar, fotosentez gerçekleştirmez diyoruz arkadaşlar. Evet. Fotosentezin hızını etkileyen faktörler, iç faktörler yani kalıtsal faktörler, bunlar bitkinin yapısıyla alakalıdır. Yaprak yüzeyi arttıkça e, hız artar. Kloroplast, stroma, enzim miktarı arttıkça artar. Yapraktaki tüy sayısı arttıkça hız azalır çünkü tüyler ışığın geçişini engeller. Ve bir de kütikula tabakasının kalınlığı arttıkça hız yine arkadaşlar ne oluyor? Yavaşlamış oluyor. Dış faktörler yani çevresel faktörlere bakacak olursak ışık şiddeti önce artar sonra sabit kalır arkadaşlar. Aynı şekilde karbondioksit konsantrasyonu önce artar sonra sabit kalır. Sıcaklık artıp direkt azalıyor. Niye? Yüksek sıcaklık enzimin yapısını bozar. Enzimin yapısını bozduğu için de azalması gerekiyor. Su yüzde on beşten sonra artıp azalıyor. Enzim için gerekli. Ve en önemlisi ışığın dalga boyudur. En çok mor ışıkta, sonra kırmızı ışıkta fotosentez hızı artarken yeşil ışıkta ise hız azalmış oluyor. Yeşil ışık çoğunlukla ışığı yansıtır, az emilir. Bu yüzden yeşil ışıkta fotosentez hızı minimumdur, düşüktür. Ama mor ve kırmızı ışıkta arkadaşlar fotosentez hızı en yüksekte, zirveye çıkar. Bitkiler mor ötesi ve kızılötesi ışıklarda fotosentez yapmaz. Fotosentez yapılan yer görünür ışıktır. Görünür ışıkta arkadaşlar fotosentez olur. Işıkta fotosentez olur. Yani beyaz ışık da buna diyebiliriz arkadaşlar. Mineral miktarı arttıkça hız da artar. Örneğin magnezyum artarsa hız da ne olur? Artmaya devam eder arkadaşlar. Şimdi ışık geliyormuş. Su dolu olan bir kaba su bitkisi konulmuş. Üzerine de cam bir tüp e, ters çevirerek bırakılmış. Tüpün içinde X gazı biriktiği gözlenmiştir diyor arkadaşlar. Bununla ilgili diyor hangileri doğrudur diyor. X gazının kaynağı su molekülüdür demiş. Eğer ki burada su bitkisi fotosentez yaparsa açığa oksijen çıkartır. O zaman bunun su diyebiliriz. Çünkü sudaki oksijen açığa çıkmış oluyor ve bu şekilde de kabarcık oluşmuş olabilir. Kaba karbondioksit eklenirse X gazı artar diyor. Karbondioksiti koyarsanız fotosentez hızı artar. Hız arttığı için de açığa çıkan gaz da artar. Bu da doğru olur arkadaşlar. Işık miktarı arttıkça X gazının miktarı artar demiş. Evet, ışık artarsa tekrar fotosentez hızı artar ve bu sayede yine açığa çıkan gaz da artacağından cevabımız bir, iki ve üç olarak arkadaşlar ifade ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün fotosentez ve kemosentezi gördük ve aynı zamanda fotosentezin gerçekleştiği evreleri gördük. Ve bu şekilde arkadaşlar evrelerden bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla.